AlSepete'ye hoş geldiniz. Bu hafta marketlerde yine efsane fırsatlar var. Gelin birlikte Şok'un haftanın fırsatlarına birlikte göz atalım. Daha fazla fırsatlardan haberdar olmak için takip etmeyi unutmayın. Polonez Hindi Jambon 250 gram 39 lira 90 kuruş. Amigo yer fıstığı ezmesi 340 gram 69 lira 90 kuruş. Bonfrit Gülenyüz kroket 1000 gram 79 lira. Barilla spagetti makarna numara 5 500 gram 39 lira 90 kuruş. Barilla fusilli burgu makarna 500 gram 39 lira 90 kuruş. Barilla penne rigate kalem makarna 500 gram 39 lira 90 kuruş. Bizim Vatan bezelye konservesi 830 gram 44 lira 50 kuruştan 39 lira 90 kuruşa düşüyor. Lays and Ruffles ikili paket 310 gram 89 lira 90 kuruş. Munchiz Barbie Ketchup mısır cipsi 35 gram 22 lira 50 kuruşa düşüyor. Munchiz Hello Kitty vanilya ve krema aroması mısır cipsi 35 gram 22 lira 50 kuruştan 15 lira 90 kuruşa düşüyor. Munchiz One Piece Mushroom mısır cipsi 35 gram 22 lira 50 kuruştan 15 lira 90 kuruşa düşüyor. Ülker Çikolata İstanbul fındıklı 93 gram 79 lira. Raffaello çikolata dörtlü 40 gram 42 lira 95 kuruştan 32 lira 50 kuruşa düşüyor. Ülker Dido Maxi 47 gram 30 Türk lirasından 24 lira 90 kuruşa düşüyor. Ülker çikolatalı gofret 7'li 252 gram 69 lira 90 kuruş. Ülker Rulokat 170 gram 60 lira. 49 lira 90 kuruşa düşüyor. Ozmo Happy 225G 75 liradan 49 lira 90 kuruşa düşüyor. VFood glutensiz grisini çörek otu en çiyalı 40 gram 34 lira 90 kuruş. İnci ıhlamur 50 gram 149 liradan 149 lira 90 kuruşa düşüyor. Fuse Tea çilek kavun 1 litre 50 liradan 39 lira 90 kuruşa düşüyor. Clear Woman saç dökülmesine karşı şampuan 350 mililitre 129 lira. Clear Woman yumuşak ve parlak şampuan 350 mililitre 129 lira. Clear Men Cool Sport mentol şampuan 350 mililitre 129 lira. Clear Men saç dökülmelerine karşı şampuan 350 mililitre 129 lira. Dove Pink Cream Bar 90 gram 54 lira 50 kuruştan 39 lira düşüyor. Dove Cream Bar 90 gram 54 lira 50 kuruştan 39 lira düşüyor. Dove Fresh Touch Cream Bar 90 gram 54 lira 50 kuruştan 39 lira düşüyor. Vaseline orijinal nemlendirici jel 100 mililitre 199 lira 10 kuruştan 139 lira 10 kuruşa düşüyor. Maybelline Maskara Curl Bounce Very Black 480 lira 10 kuruştan 279 lira 10 kuruşa düşüyor. Maybelline Maskara Curl Bounce After Dark 480 lira 10 kuruştan 279 lira düşüyor. Maybelline Color Sensational Rouge 340-379 liradan 229 lira düşüyor. Maybelline Fit Me fondöten 114-190 liradan 289 lira düşüyor.
Maybelline Fit Me fondöten 105.490 liradan 289 liraya düşüyor. Maybelline New York Fit Me kapatıcı 15 Fire 490 liradan 289 liraya düşüyor. Pia simli ikili mandal toka 199 liradan 129 liraya düşüyor. Experdent Pro Orta Diş Fırçası 59 lira 90 kuruştan 47 lira 90 kuruşa düşüyor. Şok markası Experdent tiryakilere özel diş fırçası sert 44 lira 50 kuruştan 35 lira 50 kuruşa düşüyor. Şok markası Experdent mikro ince diş fırçası 1+1 54 lira 90 kuruştan 43 lira 90 kuruşa düşüyor. Şok markası Experdent Pro Ultra Soft diş fırçası 59 lira 90 kuruştan 47 lira 90 kuruşa düşüyor. Axe Afrika 150 ml spreyle deodorant 239 liradan 155 liraya düşüyor. Axe Apollo deodorant 150 ml 239 liradan 155 liraya düşüyor. Axe deodorant Dark Temptation 150 ml 239 liradan 155 liraya düşüyor. Axe Black deodorant 150 ml 239 liradan 155 liraya düşüyor. Moped Pure and Soft ince günlük pet 30'lu 30 lira. Baby Turco ıslak bebek havlusu 90'lı 25 lira. Yumoş Ekstra Lilium çamaşır yumuşatıcısı 1440 ml 179 lira. Yumoş Ekstra Orkide çamaşır yumuşatıcısı 1440 ml 179 lira. Şok markası Mintax mutfak temizleyici 1000 ml 60 liradan 49 liraya düşüyor. Şok markası Mintax banyo temizleyici 1000 ml 60 liradan 49 liraya düşüyor. Porçöz pas ve kireç çözücü 1 litre 79 lira 90 kuruştan 54 lira 90 kuruşa düşüyor. Ritmo dev havlu. Bir dev havlu eşittir 3 rulo 39 lira.